Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Adem Korkmaz, demokrasi nöbetinin dördüncü gününde yine meydandaydı. Üniversitemiz yönetimiyle ve çalışanlarıyla birlikte meydana gelen rektörümüz Profesör Doktor Adem Korkmaz, Burdurlulara hitap etti.
Tabii bugün dördüncü gün nöbetimiz devam ediyor. İlk gün e, akşam Sayın Cumhurbaşkanımızın meydanlara inin, çünkü e, meydanlara inin demesinin anlamını biz her geçen gün daha iyi anlıyoruz. Ben az önce Ankara'dan geldim. Bugün e, Ankara'da meclisimizi gezdik. Ankara'nın değişik kurumlarını gezdik. Hakikaten görünce işin şeklini, işin ciddiyetini biraz daha e, bizatihi kavramak, anlamak mümkün oluyor. Hakikaten sanırım Türk tarihi böyle bir ihaneti benim bildiğim, okuduğum kadarıyla bu derecede ilk defa görüyor. Meclisin daha önce de Türkiye'de bir takım darbeler ya da darbe girişimleri oldu. Ancak meclisin oturumunun yapıldığı genel kurul salonunun üzerinden içeride milletvekillerinin oturumda olduğu bir anda e, jetlerle e, bombalandığı e, ilk defa oluyor. Yani ben bildiğim kadarıyla böyle. Bu hakikaten e, bu insanların içinde bulundukları ruh hallerini, cinnet hallerini göstermesi bakımından çok çok önemli. Onun için e, buradaki kalabalık topluluk, ben ilk günden beri dördüncü günde de üniversite yönetimi arkadaşlarımız olarak hep buradayız. Burada olmamızın anlamı e, demokrasi e, tarihi bakımından büyük anlam taşıyor. Onun için ben buradaki bu Cumhuriyet Meydanı'na aynı zamanda Burdur Demokrasi Meydanı da demek istiyorum. Bu demokrasi meydanına dört gündür e, kendi geleceğimizi, devletimizin bekasını, devletimizin geleceğini, milletimizin geleceğini, birliğini daha ileri götürürsek İslam dünyasının geleceğini buralardan esasında toparlıyoruz. Yani bu ihanet sadece basit ordu içerisinde bir araya gelmiş üç beş cuntacının yaptığı bir şey olmadığını tarih yazacak. Önümüzdeki günlerde bu işin nasıl planlandığı, arka planında nelerin olduğu, ne gibi ihanet anlayışlarının Türkiye'nin içinde nasıl bir kaosa, ekonomik, sosyal, siyasi kaosa itilmek istendiğinin de sanırım belgeleri birer birer çıkacak. Hepiniz takip ediyorsunuz sosyal medyadan ve e, ulusal medyadan.
Konuşmalar, o darbe e, e, girişiminin, alçak girişimin yapıldığı süreç içerisindeki konuşmalardan neyi göze aldıkları. Yani işte belli bir yere halk toplandı, vurun, sıkın diyor. Yani oradaki yöneten adam halkı dağıtın, e, gerekirse her türlü silahı kullanın, yok edin tarzındaki ifadeleri görünce insanın tüyleri ürperiyor. Yani bu kabul edilebilir, sindirilebilir, tolere edilebilir, affedilebilir bir derecenin çok çok ötesinde bir ihanetin e, yapıldığı, nasıl böyle bir şey, şeyin planlanabildiğini kabul etmek mümkün değil. Ama bunlar, bu anlayışların en e, üzücü tarafı bizim içimizden yetişmiş olması. Kendi bünyemizden, kendi içimizden, kendi desteklerimizle ürettiğimiz bir anlayış. Onun için bundan sonra on beş Temmuz öncesi ve sonrası olacaktır. on beş Temmuz bir demokrasi bayramı olacaktır. Ama Türkiye'de, İslam dünyasında hiçbir şey on beş Temmuz'dan önceki gibi kalmayacaktır. Her şey yeniden tekrar düzenlenecektir, tekrar dizayn edilecektir. Onun için herkese e, devlet başkanımızın e, işaret ettiği gibi bu kalabalıklar e, bu iş tamamen bitene kadar bundan sonraki günlerde de artarak varlığını sürdürmek durumunda. Burada hepimiz kalmak zorundayız. E, biz de daha önceki biliyorsunuz Türkiye'de siyasi e, iradeye, milli iradeye yapılan kalkışmalarda devletin değişik kurumlarının bir takım selamları ya da onayları olmuştur. Üniversiteler bugün yüz seksen devlet üniversitesi Ankara'da darbeye karşı, darbe girişimine karşı sert bir bildiriye imza attı. Bugün o bildiri üzerinde çalıştık ve aynı bildirimizi meclis başkanımızın huzurunda deklare ettik. Biz üniversitemiz olarak da on beş Temmuz Cuma akşamı başlayan, on altı Temmuz gecesi devam eden e, anlayışımızı, milli iradeye karşı yapılan bu suikastı, bu haince girişime karşı bütün üniversite yönetimi arkadaşlarımız, üst yönetim olarak ve diğer çalışanlarımız olarak bu meydandaydık. O gün sabaha kadar, ertesi günü, ertesi günü ve bugün de yine ben gece kalktım Ankara'ya gittim. İşte şimdi Ankara'dan döndük geldik. Arkadaşlarımız da buradalar. Artık üniversite camiası da, akademi de milli iradeye karşı yapılan suikastların karşısında dimdik varlığını sürdürüyor. Sonu ne olursa olsun. Biz ilk gün buraya geldiğimizde müthiş bir kaotik ortam, ne olacağı belli olmayan durumlar, bir kısmının, bazılarının e, ya şöyle bir şeyi bir görelim, nasıl, nereye gidiyor dediğini de biliyoruz. Ama toplumumuzun büyük çoğunluğu ilk andan itibaren bunun ülkenin, milletin bekasına, geleceğine olduğuna ilişkin sağduyusuyla O tankların önüne kendilerini siper etmeleri, Boğaz Köprüsü'ne giderek oraları kuşatmaları, kurşunu yiyip kalkıp tekrar e, saldırganların üzerine gitmeleri sanırım zaten bu oyunu, bu hain planı bozan en önemli unsur oldu. O psikolojik savaşın kaybedilme durumu zaten işi sonlandıracak bir durum. Ama o anda milletimizin basireti, gelen komutanlarımızın, belli komutanlarımızın, yürekli komutanlarımızın duruşu, güvenlik güçlerimizin duruşu, net duruşu, fedakarca, cefakarca, cesurca kendilerini ölüme atmaları. Bugün Burdur'umuz bu anlamdaki şehidini Allah'ın huzuruna gönderdi. Allah onun şefaatinden hepimizi mahrum etmesin. Bugün buradaysak, bugün birçoğumuz buradaysa, bugün Peygamberimizin yanına gönderdiğimiz bu e, mübarek insanın, insanların cesaretinin sayesinde buradayız. Ülkemiz bugün hala huzuru, ekonomisi, sosyal yapısı, siyasi yapısı hala yerindeyse o askerlerimizin, o polislerimizin, o vatandaşlarımızın, sivil vatandaşlarımızın o gösterdiği cesaret sayesinde olacak. Bizler o gün bize düşen görev belki o saatlerde, erken saatlerde buraya gelmekti. Biz o vazifemizi yapmış olmanın huzuru içerisindeyiz ama e, o insanlar o dakikalarda, o anda hiçbir şey düşünmeden, sonlarının ne olacağını dahi düşünmeden canlarını hedefe karşı koydular. Ellerinde hiçbir silah, hiçbir şey yok. Sivil olarak karşı. Biz de burada, Burdur'da, evet elbette Burdur'da bir hareketlenme olsaydı biz de elimizden geleni yapardık. Bundan o günkü gelen kalabalığın çoğu yine bugün burada. Büyük çoğunluğu hemen hemen buradayız. Hep beraber buradaydık o günde. Ee, ama bize de burada durmak nöbeti verilmişti. Sayın Cumhurbaşkanımız, Devlet Başkanımız, Başkomutanımız o gün o görevi vermişti bizde. Herkes meydanlara insin. O saatten sonra zaten e, oyunun bozulduğu an o andı. Zaten şeye bakarsanız e, o medya e, yönetim, darbe planının yönetim yazışmalarına bakarsanız zaten işte halk toplantı ne yapacağız? Halk geliyor. Burada dört bin kişi geldi, burada üç bin kişi geldi gibi o panik anları onların o saatten sonra e, geri çözülme başladığını hepimiz görebiliyoruz. Allah hepimizi e, büyük bir beladan def etti. Milletimizin basireti ve e, yöneticilerimizin e, cesur e, davranışları sayesinde. E, onun için hepimizin oturup şükür namazları kılmamız gerekiyor. Şehitlerimiz için e, dualar etmemiz gerekiyor. E, görevlerimizi yerine getirmemiz gerekiyor. Ben bu anlamda bugün burada e, biraz sonra duamızı okuyoruz. Hep beraber amin diyeceğiz. E, inşallah onun sonunda da küçük bir e, arkadaşlarımızın hazırladığı küçük bir ikramımız olacak. Üniversite olarak biz e, Milli ve manevi sorumluluğumuz ve Burdur'umuzun, Burdur halkımızın da yanında e, onlarınla beraber olmanın huzur ve mutluluğu içerisinde bugünümüzü, bu gecemizi sabahımıza kadar ulaştıracağız inşallah. Ben hepinize burada gelen, bugün burayı yalnız bırakmayan, buradaki e, nöbete bugün daha iyi bir gün var, öyle gözüküyor. Ben ilk güne benzeyen bir kalabalık var bunda. İkinci ve üçüncü gün kısmen birazcık daha e, kalabalık e, zayıflamış gibiydi. Ama inşallah bundan sonra e, artık tamam denene kadar, bu bela tamamen def edildiği ana kadar her gün bazı haberler, bazı spekülasyonlar geliyor gidiyor. Uyanık olmak lazım, e, uyumamak lazım. E, ve bundan sonra da çocuklarımıza, küçüklerimize, gençlerimize bunu anlatmamız lazım. Eğer demokrasi özgürce, demokratik bir ortamda varlığımızı, bayrağımızı, ezanımızı, milletimizin geleceğini koruyacaksak çocuklarımıza bunun anlatmak zorundayız. Aksi takdirde unutursak bir müddet sonra hainler bu boşlukta fırsat bulup tekrar geleceklerdir. Buna meydan vermememiz lazım. Siyasi görüşlerimiz A, B, C olabilir. Olması da gerekir. Siyaset rekabeti, hizmet açısından rekabeti getirir. Ama milletin geleceği ve bekası söz konusu olduğunda herkes siyaset etiketini dar anlamdaki parti ya da siyasi görüşünü bir kenara koyup bu meydanlarda ya da değişik ortamlarda bir araya gelerek geleceğimizi yeniden yazmamız gerekiyor. Geçen gün de ifade ettim. Bu anlayışların içi içimizde uzantıları olmakla birlikte ülkemizin geleceğini dışarıdaki bir takım güç odaklarına emanet eden, onlara bırakan anlayışlar var. Türkiye vesayeti bin dokuz yüz yirmi iki yılında, yirmi bir yılında terk etti. Manda ve himaye kabul edilemez diye Sivas Kongresi'nde karar aldı. Bu milletin geleceği yine bu milletin iradesine bağlıdır diye Erzurum Kongresi'nde karar alındı. Amasya'da karar alındı. Bunu işte bu millet yaptı. Bir araya geldi. Kendi geleceğinin kararını kendisi verdi. Şimdi yüz sene sonra oturup yüzüncü yılda beş yüz milyar dolar ihracat, yirmi beş bin dolar kişi başına milli gelir hedefleri ortaya konmuşken Türkiye'nin kendi yerli milli sanayisini, milli silahlı kuvvetlerini, milli tankını, topunu, hedefini ortaya koymuşken, evet bu tabii ki dış güçlerin kabul edeceği bir şey değil. Yani siyaseti bir tarafa bırakalım. Böyle bir Türkiye'yi, böyle bir İslam dünyasının liderliğini üstüne almış bir yapıyı dış güçlerin kabul etmesi mümkün değil.
Onun için bu işin basit bir tezgah, üç kişinin beş kişinin yaptığı, evet her zaman belli maşalar, belli aracılar bulunur. Ama buradaki büyük resme iyi bakmak lazım. Onun için siyaset zamanı gelir, herkes siyasetini en iyi şekilde, en özgürce yapar, yapması gerekir. Bununla ilgili bir şey varsa bununla mücadelesini yaparız. Ama milletin bekasına, geleceğine yönelen bir tehdit varsa da burada olduğu gibi bütün herkesin, bütün Burdurluların, bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşların buna sahip çıkarak bu geleceğimizi, kendi geleceğimizi yine kendimizin bu olayda olduğu gibi, bu yaşanan kalkışmada olduğu gibi bundan sonra da uyanık ve hazır olmamız gerekiyor.
Rektörümüzün konuşmasından sonra üniversitemiz mehter takımı sahne aldı. Daha sonra rektörümüz Profesör Doktor Adem Korkmaz ile rektör yardımcımız Mehmet Karaca meydandaki vatandaşlara helva dağıttı.